Kim bu namazı kılarsa meleklerin istiğfarına nail olur ve kendisine zenginlik kapısı açılır. Sadece maddi olarak düşünmeyin. Maddi manevi zenginlik kapısı açılır arkadaşlar. Rabbim herkese nasip etmez. Herkese nasip olmaz. İnşallah bu namazı kılanlara bu nasip olacaktır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu gece yine kılınması gereken çok güzel nafile bir namaz var. Bu namazdan bahsedeceğiz. sekiz rekatlık bir namaz tabi bu. Ve teravih namazını kılanlara da yine çok güzel büyük sevaplar verilecek. Onlardan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Beşinci gece teravih namazını kılanlara Allahü Teala ona Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de ve Mescid-i Aksa'da namaz kılanların sevabını verir. Bu gece oralarda kim namaz kılıyorsa artık sadece insanlar mı kastedilmiştir yoksa bütün melekut alemi mi kastedilmiştir? Bunu tabi biz bilemiyoruz. yirmi altı Mart pazarı yirmi yedi Mart pazartesiye bağlayan gece, yani bu gece arkadaşlar. Kim teravih namazını kılarsa cemaatle kılması daha da evla. Kim teravih namazını kılarsa Mescid-i Haram'da bir Mescid-i Haram yani Kabe'nin bulunduğu çevre mikat sınırları içerisindeki olan bütün mescitlerde ve Kabe'de kılınan namazların sevabı Mescid-i Nebevi'de, Medine'de Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası'nın olduğu yerde o binlerce insanın kılmış olduğu namaz ve onların sevabı ve Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te Mescid-i Aksa'da kılınan bütün namazların sevabı Allah'ın izniyle bu gece teravih namazını kılanlara verilecektir. Kaynak Kitabül Mevaiz Finnunil Mecalis. Peki teravih namazını kıldık. Teravih namazından sonra ise yine muhteşem bir namaz var. Toplamda sekiz rekatlık bir namaz. Öncelikle niyetini şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Niyet ettim ya Rabbi, senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in beşinci gecesinde kılınacak olan sekiz rekatlık nafile namazı kılmaya. Bunu arkadaşlar teravih namazını camide kıldınız, eve geldiniz, o zaman kılacaksınız. Veyahut sahura kalkın, birazcık erken kalkın, mesela üç buçuk gibi. üç buçukta kalkıp dörde kadar hemen Bu namazı çok rahat bir şekilde kılabilirsiniz arkadaşlar. Her rekatta Fatiha suresinden sonra üç kere E'la suresi, yani Sebbihisme Rabbikel E'la diye başlayan bir sure var. üç kere İhlas ve iki kere de Felak ve Nas sureleri okunuyor ve bu şekilde sekiz rekata tamamlanıyor. Kim bu namazı kılarsa meleklerin istiğfarına nail olur ve kendisine zenginlik kapısı açılmış olur sonuna kadar. Meleklerin istiğfarı, yani melekler her daim Allah'tan mağfiret dilemekteler. Sürekli Rabbimizden af diliyorlar ve kabul olunmuş olan tövbeler var melekler katında. İşte bu namazı kılan kişiye o meleklerin istiğfarından elde edilmiş, kazanılmış olan tövbe kapısı açılır. Kula büyük bir bağışlanma ve mağfiret elbisesi giydirilir ve sonra kendisine zenginlik kapısı açılır. Bakın, sadece sekiz rekatlık bu namazı kılmakla verilen fazilet, verilen mükafat gerçekten çok ama çok büyük arkadaşlar. Ramazan ayı müminlerin ibadet ayıdır. Bol bol ibadet yapmak lazım. Teravih namazını kılmakla yetinmemek lazım. Teravihten sonra da eğer müsaitsek, işimiz yok ise veyahut uyumayacaksak erkenden bu namazı kılalım. Ama uyumamız gerekiyorsa da yatalım, uyuyalım ve üç buçuk gibi kalkıp bu namazı mutlaka kılalım arkadaşlar. Gerçekten çok büyük lütuflar, çok büyük ikramlar var. Rabbimizin Ramazan ayında bütün müminlere bol bol ikramı devam ediyor gerçekten. İnşallah yirmi altı Mart pazarı yirmi yedi Mart pazartesiye bağlayan bu gece inşallah bu namazı kılalım arkadaşlar. Namazın kılınış şeklini kısaca tarif edelim bir de. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için beşinci gece nafile namazı kılmaya, Allahu Ekber dedik. Fatiha suresini okuduk. Subhaneke var tabi başında, onları biliyorsunuz zaten. Fatiha suresinden sonra üç kere A'la suresi, Sebbihisme Rabbikel A'la ellezî halaka ve sevvâ diye devam ediyor. Bunu bilmeyenler ne okusun peki? Şimdi bu soru çok gelecektir eminim ki. Bu A'la suresini bilmeyenler arkadaşlar bildikleri bir sureyi okusunlar. E, Kafirun olabilir mesela. Kafirun'u da bilmeyenler başka bir sure okuyabilirler. Sonra üç kere bunu okuduktan sonra üç kere İhlas suresi. İhlas suresini bilmeyeniniz yoktur zaten. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sonra ikişer kere de Felak ve Nas. Felak ve Nas surelerinde bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Onları da okuduktan sonra rüküye gittiniz. Sübhan Rabbiyel Azim üç kere kalktınız. İki kere secde yaptınız arkadaşlar.
Secdeden sonra kalktınız yine ikinci rekata. Fatiha okudunuz. Fatiha'dan sonra bilenler E'la suresini, bilmeyenler Kafirun veya başka bir sureyi okusunlar. Sonra üç kere de İhlas, ikişer kere de Felak ve Nas okudunuz. Rükû, secdeler, oturdunuz. Ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik ve kalktınız ayağa. Subhaneke'yi okudunuz. Fatiha'yı okudunuz. Fatiha'dan sonra yine üç kere E'la suresi, bilmeyenler Kafirun suresi. Üç kere İhlas, ikişer kere Felak Nas okudunuz. Rükû, secde aynı şekilde yaptınız. Dördüncü rekatı da aynı şekilde kıldınız. Dörtte oturdunuz. Ettehiyyatü Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina, Rabbena fili dualarını okudunuz. Selam verdiniz. Dört rekat bitmiş oldu arkadaşlar. Dört bittikten sonra aynı bu dört gibi bir tane daha kılıyorsunuz ve sekiz rekat kılmış oluyorsunuz. Kim bu namazı kılarsa meleklerin istiğfarına nail olur ve kendisine zenginlik kapısı açılır. Sadece maddi olarak düşünmeyin. Maddi manevi zenginlik kapısı açılır arkadaşlar. Rabbim herkese nasip etmez. Herkese nasip olmaz. İnşallah bu namazı kılanlara bu nasip olacaktır. Evet, Rabbim kabul buyursun diyelim inşallah. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu namazı ihmal etmeyelim, kılalım. Rabbim kabul buyursun. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.